Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kümesimde bulunan kel tavuk ve horozları göstermek istiyorum. Türkan'ından tutun bizim oğlana kadar gideceğiz. Hepsini sırasıyla göstereceğiz arkadaşlar. Civcivlerine kadar. Civcivler de gösterelim değil mi? Sizler hangisini çok seviyorsanız onları göstereceğim. Kümesimin en sevilen hayvanları serisine hadi hoş geldiniz. Bugün sizlere kümeslerimde en çok sevilen hayvanlarımızdan bahsedip ve göstermek istiyorum. Sadece önümde bulunan sevilen hayvanlar ırkından bir tane burada var. Bu brakel kırması bir tavuk. Bu da brakel kırması bir tavuk ama hepsi de birbirinden çok farklı huylara ve suylara sahip. Şurada bizim ispikçi var. Artık ispiği anlayamıyor ama olsun yine. Buna da şükür, buna da şükür. Evet, uyanık güzel, uyuyan güzel. 3 nesildir kümesimizde duran. Bu çok sevilmir bu ara. Eskiden daha çok seviliyordu. Bazen yanına gelirdim. Böyle video çektiğim zaman Allah bayağı bir insan izlerdi. Ama artık izlemiyorsunuz. Çünkü uyanık güzelin 3. neslinden uyuyan güzelimiz eskisi kadar popü değil arkadaşlar. Gelin Türkanlarımızı göstereyim. Türkan horoz ve tavuklarımızı ve civcivlerimize bahsedeceğim. Tokyo burada. Tokyo zaten kümesimizin en sevilen tavuklarından biri. Kelliğine deseniz tam bir kel. Boyun kökündeki tüy yapısıyla bayağı sürüde birçok Türkan civcivimizin olmasına vesile oldu kendisi. Ve keyfimiz de yerinde. Tokyo hemen eşinmek için koşu verdi o tarafa. Tokyo yakından incelemek isteyen arkadaşlara söylüyorum. Eski videolarımızda birçok kez yakından incelemesini yaptık. Biz bugün bizim oğlanı bulacağız. Bizim oğlanın yanına gideceğiz. Bizim oğlan kim diye sorarsanız Tokyo'nun oğlu. Tokyo'nun oğlu için şu an alttan gelen birçok civciv var. Ve bu civcivleri de çok sabırsızlıkla hepimiz bekliyoruz, biliyorum. Şimdi bizim oğlan yanına gidelim isterseniz öbür tarafta. Bizim oğlan biraz sürü içerisinde sıkıntılı bir kardeşimiz. Sürekli saçma sapan hareketler yapar. Milleti rahatsız etmeyi çok sever. Gidip diğer sürü üyelerine rahatsızlık vermeyi aşırı fazla seviyor. O yüzden bakın hep burada takılır. Biraz da çok ürkek bir yapısı var. Ama ürkek olması iyi. Kaçsın. Kaçsın ki <laughs> güzel cücükler verebilsin bize. Her zaman istediğimiz gibi civcivler alamayabiliriz ama bu horozla emin olun çok güzel civcivler alacağıma ben inanıyorum arkadaşlar. Çünkü bu horozla yeni gelen, alttan gelen bütün kel civcivleri birleştirdiğimiz zaman ki kışın ortalarına doğru bütün civcivlerimiz artık yavaş yavaş erişkin, birer yetişkin olmuş olacaklar. Ve onlarla çiftleştirdiğimiz zaman ortaya muazzam bir Türkan kafesi oluşacak. Sizler için ve kendim için bir Türkan kafesi yapmak istiyorum. Çünkü sizler çok seviyorsunuz. Irkımız Türkan ırkı. Neyse, ilgi ve alaka çok fazla Türkan'a. Çözemediğim birçok konu var. İnsanlar gerçekten çok seviyor nedense. Şöyle özellikleri var bu hayvanların. Gerçekten bağışıklık sistemi çok güçlü. Hayvanlara karşı nezaketli bir hayvan mı değil aslında. Ancak yumurta verimine baktığınız zaman gerçekten birçok cinse göre çok çok iyi.
Yumurta veriminden sonraki adım ise bağışıklık sisteminin verdiği o güçle çok kolay hasta olmuyorlar. Hasta olmayan bir hayvan da yetiştirici için gerçekten önemli bir cins. O yüzden Türkan'ın bu kadar çok sevilmesinin tek nedeninin hasta olmaması, yumurta verimi güzel olması, gerçek anlamda da <laughs> evet, gerçek anlamda sürü psikolojisinin de çok iyi olması. Ben buna bağlıyorum bu işi arkadaşlar. Başka bir nedeni olamaz çünkü. Görüntü olarak derseniz gerçekten güzel bir hayvan, değişik bir hayvan. Uzaktan biri baksa hindidir. Bazen ziyaretçilerimiz gelip buna bu hasta mı, ölüyor mu gibi cümleler kuruyorlar. Çünkü adam ne bilsin <laughs> bunun bir cins olduğunu, bir ırk olduğunu. Ancak ben kendimce bir plan yaptım, proje yaptım. Güzel bir kafes oluşturacağız. Türkan ve civcivleriyle güzel bir ortam oluşturup kendilerince güzel bir aile olup yumurta salmalarını bekleyip ondan sonra da gurk düşmelerini bekleyeceğim. Genel olarak makineye atmak istemiyorum. Genelde kendilerine gurk düşüp civciv çıkartması daha iyi geliyor bana. Çünkü bunlar eğer gurk düşer civciv çıkartırsa Tokyo'da gördük, çok iyi anne oluyorlar. O yüzden kalkıp da makineden çıkartıp kendimiz bakmak zorunda değiliz. Şimdi pamuğun yanına gideceğim. Pamuğun yanında da aynı şekilde yine civcivlerimiz var. İki tane kelimiz var. İki tane kelin bir tanesi tam Brahma kırması. Annesine çok benziyor ve yakın. Yakın zamanda bu civcivleri ve annesini de şu bahçeye çıkartacağım. Burada dolaşmalar istiyorum. Şu ön taraftaki tordan çıkabilecekleri için oraya bir engel koyacağız. Bunu da birlikte yapacağız. Şimdilik yapmamız gereken tek şey şöyle hayvanları bir yakından incelemek. Burada gördüğünüz gibi iki tane kelimiz var. Biri garanti horoz şu. Diğeri ise tavuk olduğu konusunda biraz çelişkideyim. Eğer anne tavuğumuz kuyruğunu çekerse, evet kuyruğunu çekti ve gördünüz. Yani tavuğa benzetiyorum ama tavuk mu tam net çıkaramadım. Paçaları olduğunu görebiliyorum. 5 parmağının olduğunu görebiliyorum. Kafasında hafif saç olduğunu da fark ettim. Ve çok güzel bir detay daha var. Bu hayvanımızın boynunun tamamı çıplak. Hiç boynunun kökünde şunun bakın mesela küçük bir tüy var. Ancak onda hiç tüy yok. Tamamen çıplak. Tam bir Türkan yani kendisi. Biz buradan aldığımız bu civcivlerle eğer büyütebilirsek, Pamuk da civcivlerine çok iyi bakabilirse ilerleyen zamanlarda bizim oğlanla çiftleşecek bu iki demeyek, şu muhtemelen erkek olacağı için sürüde olur. Şu ve yine gideceğiz bizim Cıbıl'ın yanına arkadaşlar. Pamuğun yanına gideceğiz. Gogo'nun ve Cıbıl'ın yanına gideceğiz. Pembe de orada biliyorsunuz. Onların arasında bir tane beyaz Türkan tavuğumuz var. O da tavuk çünkü. Onu da göstereceğim şimdi. Siz, ben anladım, siz dinleyin.
<laughs> Buradaki tavuğumuz büyürse çok kaliteli bir tavuk olacak. Bu hayvanların genetiğinde ne var diye sorarsanız bunların hepsi Tokyo'dan alınan yumurtalardan çıkan civcivler. Yani karışık sürümüzden karman çorman aldığınız yumurtaların birçoğundan Tokyo'da çıkabilir. Burada gördüğünüz hayvanımız ise bir Brahma kırması. Tokyo'nun kendisi zaten bir Brahma kırması olduğu için kökenine baktığınız zaman bunda Sultan Brahma ve Türkan ırkının da olduğu uzun bir zincire sahip soy ağacını bulabilirsiniz. Genetik yapılarından ötürü çok dayanıklı olacakları garanti. Bundan sonra da göreceğimiz bu. İlerleyen zamanlarda salacağı yumurtadan, çıkartacağı civcivden ve gelecekteki bütün nesillerden sorumlu olan fertlerimiz bunlar olacak inşallah. Bu fertlerimiz doğrultusunda arkadaşlar artık bizim oğlan bunları alacak. Kraliyet ailesi gibi düşünün. <laughs> Krallık gibi düşünün. Her krallıktan yeni kızlar doğar, yeni kızlar diğer prenslere, lordlara, ne bileyim krallara verilir. Biz de bugün bunun planını yapıyoruz. Gelecekteki krallığın tahtına prenses olarak bu geçebilir. Prens olarak bu da geçebilir. Ama şimdilik bizim prensimiz Tokyo değil, Tokyo'nun oğlu bizim oğlan. Bizim oğlan diyelim isimle çünkü ben öyle geliyor içimden. Bizim oğlan oldu artık o. Arkadaşlar dışarı çıkar mısın sen dostum? Bu da dışarıdan gelen bir yavru yumurtaydı. Bu bizim yumurtalardan değil. Farklı bir cins, farklı bir değişik bir hayvan. Ama horoz çıktı. Tavuk bekledik, horoz oldular. Horoz bekledik, tavuk oldular. Derken değişik bir sürgü ve döngüyle birlikte olduk. Hadi şimdi sen dışarı çık. Gidip diğer civcivlerimize de bak. Yanlış gidiyorsun. Ha. Tamam. Evet, kapımızı kapattık. Şöyle buraya geçirdik. Şu kilidi buraya ekledik. Tamamdır. Eklemeler bitti. Hemen arka tarafta bizim oğlanın yanına doğru gidip oradan direkt Pembe ve ailesinin yanına geçmek istiyorum. Bizim oğlanın yapısına bakarsanız kendisi bir Brahma kırması. Tokyo ile eşleşen bir Brakel'den çıkma aslında. Brakel, Brahma ve Türkan ırkından oluşan bir bütünleme düşünün. Brakel'in verdiği o renk tonlaması, beyaz tonlamalar, ayağındaki o yeşillimsi, daha doğrusu çakrak renk diyorlar ona. İşte o renk Brakel'den gelme. Cüssesi büyüklüğü ve iriliği de Brahma'dan gelme arkadaşlar. Brahma olduğu için de dev bir cüsseye sahip ve güzel bir hayvan oldu. Türkan'ın da verdiği etkiyle çıplak boyunlu bizim oğlan artık sürümüzün yeni prensi diyebiliriz. Hadi geçelim bizim diğer civcivlerin yanına. Yavaş yavaş ilerliyorum. Çok fazla acelem yok çünkü arkadaşlar. Hava çok sıcak. Canım yanır. Arkan dalım isindi dalım. <laughs> Dalım yandı kardeş. Dedik ve devam ediyoruz. Harikalar Diyarı böyle küçücük bir ortamda kaldı. Uzun sürede böyle kalmaya devam edecek gibime görünüyor. Çünkü biliyorsunuz ortam vaziyet çok da uygun değil. Evet, geldik sürümüzün içine. Burada yine birçok ırkımız var ama bugünkü videomuzda söz verdim sizlere. Full kel civcivleri göstereceğim dedim. Türkan ırkından başladık, kellere doğru gidiyoruz. Ama buradaki huzurlu ortamı da görmezseniz olmaz arkadaşlar. Burayı da bir göstereyim istedim.
Günün şu an başlangıcı olduğu için hayvanlarımız yemiyor. Yemlerini yedikten sonra gün içinde birçok noktada görebilirsiniz. Geziniyorlar, tozuyorlar, ortalıkta eşiniyorlar. Eşindikten sonra bir bölümü buraya çekilir. Sürünün büyük bir bölümünden ziyade burada genelde elit takım takılır. Şuradakiler gibi. Yani sürünün eski hanımları. Çünkü kümesin en serin noktası burasıdır. Burada çeşme olduğu için, su aktığı için tavuklar burada rahat rahat kendilerince barınabiliyorlar. Arka tarafa doğru yürüyelim. Kümesimde bir tane hastane var biliyorsunuz. Şurada da güzel bir ayam cemanimi ve takımı var. Civcivlerle keyfi yerinde. Yem kutularını devirmişler. <laughs> Buna ben güler geçerim abi. Gidin şimdi onu oradan yiyin. Hepsini dökmüşsünüz ne de olsa. Daha dün aldığımız kafes, gelen kafesimizi de burada çatının üstüne koyduk. Pek yerimiz olduğu söylenemez. Ben sizlere hem göstermek hem de yine burada civciv, ferik, her şey bakılabilir. Tavşan, her konuda yardımcı olabileceğimiz, kekliğine kadar bakabileceğiniz bir kafes modelimiz var. Hatta yeni keklik kafeslerimizde, bıldırcın kafeslerimizde ve yine birçok kafes modelimizde aşağıdaki linkten mağazamıza ulaşarak alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen öbür tarafa doğru geçiyorum. Bizim pembe ailesinin yanındayız. Pembe yine bayağı hızlı büyüdü ve gerçekten de tebrik ediyorum pembeyi. Kafasındaki küçük bir pembelik kalmasına rağmen kendisi çok, çok, çok sağlıklı. Evet. Gelin benim favorime. Burada gördüğünüz beyaz Türkan civcivimiz benim favorim. Kapıyı pek açmayı düşünmüyorum. Uzaktan çekim yapacağım kendisini. Çok güzel bir tavuk olacak ki oldu zaten. Harika bir tavuk arkadaşlar. Kelmel ama keyif yerinde. Bunun genetiğine baktığımız zaman yine 5 tane parmak görüyorum. Bu da bir sultanın işaretidir. Yani kanında sultan var demektir. Şu tepede de bir tane fare gidiyor ama görebildiniz mi? Bakın fareler dolanır. İçeri girememiş, dışarıda dolaşıyor. <laughs> Buna baktığımız kadarıyla bir Brahma zaten genetiği var. Sultan kanı var. Aynı zamanda da yine bizim Tokyo'nun yumurtası. Tokyo ile Sultan eşleşmiş. Tokyo'dan aldığımız yumurtadan bir sultan kırması Türkan ortaya çıkmış arkadaşlar. Bu muazzam bir şey. İşte bunu istiyorum ben. Yıllardır emek verdiğim tek şey buydu arkadaş. Karışık sürüm olsun, hepsi birbirinden güzel olsun. Farklı cinslerle kırdırayım, yeni yeni ırklar çıkartayım diye. Ve Rabbimiz nasip etti de oldu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bizim kel bir tavuk. Kafasındaki şapka sultan babasından geliyor. Ayağındaki 5 parmak yine sultan babasından geliyor. Ayağındaki paçalar yok. Çok narin ve küçük, küçük paça parçaları var görüyorum ama çok da iyi değil. Yine sultan babasından geliyor. Tokyo'dan aldığı ise Brahman'ın iriliği muhtemelen. Ki zamanla göreceğiz. Çünkü cüsseli bir hayvan olacağı çok belli şimdiden.
Şimdi bu iri bir civciv olacak. Sultan kırması olacak. Türkan kanı var. Belki bunun kanında brakel bile olabilir. Değil mi Gogo? Gogo sen hayırdır kardeş? <laughs> Dedik ve diğer civcivlerimize de şöyle bir göz atalım. Buradaki civcivimizin kanında da yine Brahma var arkadaşlar. Bu kimin civcivi diye sorarsanız aslında yakışıklının eşlediği bir civciv bu. Yakışıklıdan çıkma brakel kırmasına benziyor. Brakel yumurtalarından eğer yakışıklı çiftleşmişse böyle bir şey çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü yakışıklının da 5 parmağı var ve paçası var. Yakışıklı dediğimiz horozumuz nerede? Arka tarafa doğru gidince göstereyim size. Bugün şimdi Türkanları gösterdim. Şöyle saçı büyük, saçları olmayan kel dıbızlarımızı böyle gösteriverdim size arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Şimdi arka tarafa yakışıklının yanına gidelim. Orada noktayı koyalım. Yakışıklı oğlum neredesin? Yakışıklı. Yakışıklı yok piyasada arkadaşlar. Yakışıklı takipçilerimizin birçoğu bilir. Ha bilmeyen de varsa ayıp etmişsiniz. Eski videolarına bakın da yakışıklı şu an gerçekten nerede bilemiyorum. Dışarı çıkmış olmalı. Paçaları var. 5 parmağı var. O da sultan kırması aslında bir Brahma. Brahma ile sultanı kırdırmışız. Ortaya öyle bir şey çıkmış. O yüzden <laughs> yine karışık sürümüzün tatlı hayvanları birçoğu yakışıklı. Bizim oğlan, bizim uyuyan güzel. Şöyle bir yeşilci mavici horozumuz var burada. Bu torunun ta 5. nesilinden, kuşağından bir tanesi. Atalarından değil, uşaklarından. Bakalım ne olacak. Burada yine arkadaşlar şöyle genel göstermem gerekirse ayam cemane çiftliği kurduk buraya. Beyaz ayam cemaneler değil, bunlar kırma ayam cemane. Beyazlar ama kırmalar. Çok güzel horoz oldular. Tavuklar bizde kalırken horozlar muhtemelen gidecek, uçacak. Babay diyeceğiz onlara, babay. <laughs> Değişik bir ortam, değişik bir süreç bizim için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne yaptık? Bütün Türkanları sizlere gösterdim. Keldibız 3-5 tane değil, 2 tane yetişkinimiz var. 2 tane, 3 tane de civcivimiz var şu an. Eğer büyürseler bu yetişkinlerle birlikte güzel bir aile ve güzel bir kafes kuracağımıza ben eminim. Umarım sizler de bana güvenirsizdir. Harikalar diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Diğer videoda da görüşmek üzere. Unutmayın. İstediğiniz birçok şey aşağıdaki linkte değil, direkt Google'a da yazabilirsiniz. Kümesçim.com adresinde. Hoşçakalın. Bay bay.